Tüm elektronik ihtiyaçlarınızın adresi MediaMarkt sunar.
Beşiktaş bölümüne hoş geldiniz. Gedson Fernandes'e gelmiştik. Yani Beşiktaş için ne kadar devasa bir kazanım oldu. Çünkü bir de öyle bir mevki ki senin her şeyini birbirine bağlıyor.
Evet.
Çok çok özel bir performans izledik. Bu gol asist kısmına da çok takılmamak lazım. Gol asist yapma belki çok yüksek rakamlara ulaşmıyor ama birçok kişinin gol ve asist yapmasına direkt payı var. Ya bu kadar fazla top kazanan, bu kadar fazla top taşıyan bir oyuncunun bununla yargılanmasını çok doğru bulmuyorum. Beşiktaşları da ikna eden bir performans olmuştur. Yani ikna olmayanları özellikle söylüyorum. Çünkü bence ikna olmayacak bir oyuncu da değil yani. Ve yaşı
İkna olmayan arkadaşlarım çok vardı. Ben de <laughs> bayağı mücadele veriyorum.
senin <laughs> çevrende vardır. 24 yaşında ve bu adam daha prime'ında demek bile çok doğru değil.
Bayağı. Yani Gedson Fernandes şunu yapıyor abi. Hani o dribling sayısını verdik ya.
Hı hı.
7 tane, 8 tane başarılı driblingler yapıyor ki merkez orta sahada yapıyor bunu. Yani kenar oyuncusunda ve scouting döneminde zaten şeye bakıyorsun.
Herif Prime Naby Keita gibi herif.
Evet yani scouting döneminden hatırlıyorum.
Leipzig'ten alıyor.
Ki, kenar oyuncusu dribling yapar. Yani zaten önü daha demarke pozisyonunda olur. Zaten çoğunlukla birebir oynar.
Bir oyuncu var önünde.
Birebir oynar. Yani 7-8 ki yine iyi dersin yani. Kenar oyuncusu bile olsa 7 tane dribling, başarılı dribling, 9'da 7 üstelik. Ya iyi adam eksiltiyor dersin. Merkezde yapmak çok zor abi. Merkezde daha kalabalık karşılıyor rakip seni ve merkezde babalar var. Yani merkeze hani dünya futbolunda örnek veriyorum, Zambolar falan var. Yani beklerde o kadar fizik gücü, o kadar kalabalık yok. Yani daha bir hani rakiplerin de daha tolere edebileceği şeyler kanatlar.
Bir de hücum beki tercih eden takıma karşı, hücum kapasitesi tercih edene karşı.
Tabii.
Hı hı.
Destek de almıyor bazı yerlerde. Önde kalıyor hücumcu vesaire. Ama göbekte dribbling yapmak inanılmaz bir meziyet ve şunu sağlıyor aslında. Uğur şöyle bir şey hayal et. Diyelim ki Galatasaray basıyor burada ki öyle oynuyor. Mertens, işte Oliveira böyle geldi, Torreira geldi. Şöyle bir baskı var değil mi? Galatasaray her zaman klasik olduğu gibi atak yolunu kısaltmak için burada topu kazanayım hemen Mertens Icardi 2'ye 1 kaleye gideyim diyor. Beşiktaş şöyle bir set yaptı diyelim. Amir girdi böyle Rodri gibi.
Biri kesti, Saiss kesti mesela.
Mert verdi sayısı. İşte hatta Kore burada. Verdi. Amir'e geldi. Masuaku desteği geldi. Tak Masuaku'ya verdi. Gedson yaklaştı. Verdi. Tak bir daha Masuaku'ya geldi. Salih yaklaştı. Hop buradan çıktın. Baskıyı kırdın. Değil mi?
Evet.
Maksat bir tane bölgeye geçmek ve sana baskı yapan oyuncuları oyundan düşürmek. Çünkü o hattı geçiyorsun. Abi Gedson şunu yapıyor. Alıyor buradan topu kazanıyor. Icardi, Mertens, Oliveira baskıya geldi.
Tak topla alıp yüzü kendi kalesine dönürken bir dışta dürtüyor topu. 2-3 kişi arasından sıyrılıyor. Bitti. Kırdın baskıyı. Aslında temelde aynı şey bak. Diğeri Twitter'a düşer 5 yıl sonra olan bir zamanlarda takılmış işte. Hala düşüyor şey işte Oğuzhan Sosalı takım. Tak tık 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 böyle çıkıyor. Atiba da dahil oluyor falan. Dersin ki ya işte bundan 10 yıl sonra da takıma bak ve ne çıkıyormuş derinden. Derinden nasıl oyun kuruyormuş. Aslında temelde aynı şey yapıyor. Tek başına yapıyor.
Hatta bu daha kritik abi. Bu yani driblingle mesafe kat etmek daha fazla kırıyor. Çünkü atıyorum sen pasta çıktığın için pas attığın oyuncuya yakın oynayan bir oyuncu var. Oyuncu bir de sırtı dönük.
Ne?
Tercihleri daha kısıtlı. Adam yüzü dönük gidiyor.
Tabii. Ve senin adamların orada kalıyor. Mesela bu bahsettiğim işin olması için Salih'in falan yaklaşması lazım ya. Pas örgüsü yapacaksın, öyle çıkacaksın.
Evet evet.
Gedson zaten kendisi kırdığı için Salih de orada kalıyor, Amir de orada kalıyor.
Bütün oyuncular yüzü dönük gidiyor olabiliyor yani.
Evet.
O da çok daha büyük.
Çok büyük avantaj.
Baskın yapıyorsun yani. Ve bu arada Gedson'un istatistiklerini de biraz okumak istiyorum. Abi 12 tane top kapmış. Top kapma girişim var. 10 tane kapmış. Bu Instat'ın verilerine göre %83 %83 başarı yüzdesi var.
Ya Instat 10 diyor, evet.
Gedson'la Galatasaray orta sahasının karşılaştırmasını söyleyeyim sana. Gedson 34 ikili mücadeleye giriyor. 34. İnanılmaz bir şey. 21'ini kazanıyor. %62 ile kazanmış. Burada kazanılan ikili mücadeleleri sayacağım sana. Başarılı ikili mücadele sayısı Sergio Oliveira 4, Torreira 14. Ki Torreira bence ayakta kalan tek oyuncuydu o hatta. Ama nereye kadar yani?
Yani.
Mertens de 3. Mertens de 3. Yani 7, 21. Bütün Galatasaray orta sahası 21 top kazanmış. 21 ikili mücadele kazanmış. Gedson tek başına aynı sayıya ulaşmış.
Müthiş.
Daha bunun Salih var, Hacı Ahmetoviç'i var.
Evet.
Amiri var. Yani tamamen paramparça ettiğinin bir göstergesi.
Ya son
Ve bunu bu zorluk derecesi yüksek seviyeye bak yani Torreira falan diyorsun ya.
dönemde izlediğim, bir derbide izlediğim en belirgin oyuncu performansı. Ya bu kadar yani Beşiktaş derbiden hatırlıyorum. Negatif, yani Beşiktaş adına negatif anlamda böyle bir çok belirgin performans vardı. Yine driblingçi bir 8 numara. Ozan Tufan. Beşiktaş'ın en zayıf kadrolarından biriydi o.
Hep de gol atıyor diyor abi diyor.
Diabili falan kadro. Rebocho, Mebocho sol bekte. O kadroya 3-1 kazanmıştı Kadıköy'de Fenerbahçe. Ozan Tufan da çok belirgin mesela üstünlüğü vardı o maçta. Ve o performanstan sonra ilk kez bu kadar çok ağır bastı. Yani bir adam maça ağırlığını koydu ve rakip olarak baktığında o günkü Beşiktaş'a göre Galatasaray ligin lideri, seri galibiyet kazanma rekorunu kırmış yıllar sonra. Böyle bir rakibe karşı yapması da çok değerli yani.
Çok çok özel bir performans. Çok kritik.
Ama burada tabii ki maçın adamı bence hani teknik direktördü, canlı yayında da söyledim. Şenol Güneş abi maçın adamı aslında hani temelde. Yani sonuçta maçın adamı dediğimiz, saha içerisindeki maçın adamı dediğimiz Gedson Fernandes'i de Şenol Güneş Valerien Ismael elinden aldı. <laughs> 11'e koydu yani.
İnanılmaz yani.
<laughs> Böyle adam sildi ya.
Yedekti ya.
Gedson Fernandes'i sildi abi adam.
Ve kendi oyuna bak bu kadar mesela benim sezon başına tahmin etsem hani Valerien Ismael'in prensi kim olur? Bir numaraya Gedson'la oynar yani.
Ben biraz Valerien Ismael yesim geldi tekrardan.
Baskı oyun oynar.
<laughs> Çünkü bir tane Beşiktaşlı'nın tweetini gördüm.
Sinirlendim diyorsun.
Çok komikti gerçekten. Valerien Ismael fotoğrafını koymuş. Diyor ki ulan kazanıyoruz kazanıyoruz. Senin yüzünden hala üçüncüyüz. <laughs> Fener'e gittik 4 attık. Galatasaray'a 3 attık. Hala üçüncüyüz.
<laughs> Bu arada ya marj o kadar kısık ki ya 4 puan falan gerekiyor biliyor musun?
<laughs> Ya neler neler verdi.
Ya 4 puana Beşiktaş ikili averajı da aldı bu arada.
Bak bir de hakikaten şu an acayip Valerien Ismael yesim var bir daha tekrardan. Bak Aboubakar alır mıydı mesela Aboubakar gibi forveti? Bence almazdı. Uymuyor, sisteme uymuyor.
Kim alırdı biliyor musun? Böyle fizikli.
Sov işte. Sov Ankara Gücü'nden Sov gelirdi.
Ali Sowe falan. Ali Sowe isterdi.
Abi Aboubakar yok mesela adam oyunda. Ghezzal zaten yoktu. Gedson'u da sildi. Neyse. Yoksa oradan çıkamayacağız.
Bir Beşiktaşlı krizi geçiyor şu an.
Şenol Güneş abi şunu çok doğru yapıyor. Her zaman her dönemde bir kere şöyle bir istatistiği var. Beşiktaş her zaman şampiyonluğu oynuyor. Ben şampiyonluğu oynamadığı dönem hatırlamıyorum Şenol Güneş'te. İki kez oldu, iki kez de zorladı. Galatasaray final derbisine kadar getirdi işi iki kez de. Hatta bu dönemde de mesafe uzamış olmasına rağmen kadro bambaşka bir kadroya döndü. Bambaşka bir oyuna döndü. Adam sıfırdan inşa etti yeniden Beşiktaş'ın oyununu. Ve yine potaya soktu. Yani aslında temelde Beşiktaş şu anda yine şampiyonluğa oynuyor matematiksel olarak. Yani ikinciliği oynamıyor.
1-2 hafta geç kaldı abi. 1-2 hafta sadece.
Ya geç kaldı ama şey var yani. Şenol Güneş Beşiktaş şampiyonluk ve potayı zorlayan bir takım oldu yine yani.
Tabii tabii. Dışarıda diyemezsin yani.
Dışarıda diyemiyorsun. Yani ve bunu yaparken her zaman yaptığı bir şey var. Abi kadroya herkese bir dokunuyor. Cenk Tosun aldı, tekrar kazandı. Gedson aldı, kazandı. Mert'i aldı, kazandı. Ve mesela Galatasaray'a karşı olabilecek tek bir oyun vardı bence. Galatasaray baskın olabileceği Beşiktaş'ın. O da tempo oyunu. Rakip kaleye hızlı gitme oyunu. Bunu da çok iyi yaptı. Ve bunu maç içerisindeyken kabul ettirdi takımına. Belki ana plan değildi bu bu arada. Ana plan olmayabilir. Çünkü Galatasaray istediği gibi başladı maç. Ama maç içerisinde o reaksiyonu görebildi. Mesela Okan Buruk'tan göremediğimiz reaksiyonu, sıfır gördüğümüz o reaksiyonu Şenol Güneş maç içerisinde daha ilk yarı oynanırken verdi. O öndeki baskıyı o zaman başlattı aslında. Hani 3 tane orta sahasını savunma hattıyla orta saha arasına gönderdi. Direkt Sergio Mertens bağlantısını orada yok etti, bitirdi ve tamamen ibreler Beşiktaş'a döndü. Momentumu aldı, sonra skoru da aldı. Ve abi şurada bir gerçek.
Sonra da dedi ki Galatasaray geliyor üstümüze, o zaman daha sert oynayalım.
Evet.
Tüm elektronik ihtiyaçlarınızın adresi MediaMarkt sundu.